Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde Tokat yöresine ait Hey on Beşli isimli türkümüzü birlikte çalacağız arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve yorumlar yaparak bizleri desteklerseniz sevinirim. Şimdi dersimize başlayalım. Türkümüzün bir bölümünü bağlamamızda çalıyorum arkadaşlar. Türkümüzün ilk dizeyle öğrenmeye başlayalım. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum arkadaşlar. sekiz vuruşluk susla başlıyor. Sus. Do, re, mi, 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 re, mi, sus. Bağlamamızda çalalım. Do'yu beşinci parmakla alıyoruz arkadaşlar. Ve sus. Tekrar çalalım. Sus. Do, re, mi, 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 re, mi, sus. İkinci ölçümüze bakıyoruz. Yine sekizlik sus var. Sus, do, re, mi, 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 re, mi, sus. İkinci ölçü ve birinci ölçümüzün notaları aynı arkadaşlar. Birinci dizeyimizin sonunda gördüğümüz işaret röpriz. Röprizi gördüğümüz zaman arkadaşlar başa dönüyoruz. Tekrar röprize kadar çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci ve ikinci ölçüyü birlikte çalalım. Sus, do, re, mi, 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 re, mi, sus, sus. Do, re, mi, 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 re, mi, sus, sus. Do, re, mi, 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 re, mi, sus, sus. Do, re, mi, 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 re, mi. İkinci dizeyimize bakalım. Solfejini yaparak çalıyorum. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, re, do, re. Tekrar solfejini yaparak çalalım. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, re, do, re. Bağlamamızda çalıyorum. Tekrar çalıyorum. Biraz daha yavaş çalacağım. Fa diyez üç kullanıyoruz arkadaşlar. Sol, sol, fa. İkinci parmağımız fa diyez üçte. Tekrar çalıyorum burayı.
İkinci ölçüye geçiyorum. Do, mi, re, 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 mi, do, mi, re, sus. Tekrar ikinci ölçünün solfejini yapıyorum. Do, mi, re, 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 mi, do, mi, re, sus. Bağlamamızda çalıyorum arkadaşlar. Biraz yavaş çalacağım. Tekrar çalıyorum. İkinci dizeyimizi baştan sona kadar çalıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Birlikte çalalım. Ve sus. Üçüncü dizeyimize bakalım. Üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsünü, solfejini yapıyorum. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la. Tekrar. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Re'yi çalarken la notasına basıyoruz. Orta telde alt tarafta re, üst tarafta la tınlaması gerekiyor. Tekrar çalalım. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la. Birlikte çalalım. Tekrar çalıyoruz. İkinci ölçünün solfejini yapıyorum. La, re, do, re, si, do, si, la, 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 sol, la. Tekrar solfejini yapalım. La, re, do, re, si, do, si, la, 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 sol, la. Bağlamamızı da çalalım. La üst tel boş tel alıyoruz. La, re, do, re, si. Tekrar bu kısmı bir kez daha yapalım. La, re, do, re, si. La, re, do, re, si. Do, si, la, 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 sol, la. La, re, do, re, si kısmını arkadaşlar üst tel la, re, do, re, si. Tekrar çalalım. Biraz daha yavaş çalıp gösteriyorum. Dikkat edin. Bunu hızlı çalmamız gerekiyor. La, re, do, re, si. La, re, do, re, si. Bir kez daha benimle birlikte yapmaya çalışın. Devam ediyorum ikinci ölçüyü.
Üçüncü ölçüyü çalıyorum arkadaşlar. Baştan sona kadar biraz yavaş çalacağım. Benimle birlikte çalmaya çalışın. Tekrar çalıyorum. Dördüncü dizeyimize bakalım. Birinci ölçünün solfejini yapıyorum. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la. Bir önceki dizeyimizin aynısı bu arkadaşlar. Birinci ölçü olarak. Tekrar çalalım. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la. İkinci ölçümüze geçiyorum. Do, re, si, do, si, la, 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 sol, la. Bu kısmı farklı. Dikkat edelim. İkinci ölçünün solfejini yapıyorum. Do, re, si, do, si, la, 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 sol, la. Bu düzeyimizin tamamını çalalım. Önce solfejini yapacağım. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la. Do, re, si, do, si, la, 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 sol, la. Bu kısmın hepsini çalıyorum arkadaşlar. Birlikte çalalım. Biraz yavaş çalacağım. Son dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. Birinci ölçünün solfejini yapıyorum. Do, re, si, do, si, la, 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 sol, la, la, si, la. Tekrar. Do, re, si, do, si, la, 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 sol, la, la, si, la. Bir kez daha çalalım burayı. Tekrar çalıyorum. Son ölçümüzün solfejini yapacağım arkadaşlar. La, re, do, re, si, do, re, do, si, la, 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 sol, la. Tekrar solfejini yapıyorum. La, re, do, re, si, do, re, do, si, la, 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 sol, la. Bir kez daha. Son kez.
Son dizeyimizin hepsini çalıyorum arkadaşlar. Önce solfejini yaparak çalacağım. Do, re, si, do, si, la, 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 sol, la, la, si, la, la, re, do, re, si, do, re, do, si, la, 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 sol, la. Şimdi solfejini yapmadan çalıyorum. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notalarını videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.